Davut Hakkari Arka Çağrı Derneği olarak bugün 16 Haziran 2023 Cuma dağıtımından sonra iki kardeşimizi ziyarete geldik, kontrol ettik ve sizlerle paylaşmayı uygun gördük. İki tane yetimimiz var burada. Babaları yok. Evi ziyaret ettik, kontrol ettiğimizde buzdolabı bozuk olduğu için evin içerisinde ağır bir yemek kokusu var. Buzdolabının değişmesi lazım. Muhtarın verdiği bazı eşyalar gördük içeride. Kendisi onlardan almış, yardım gelmiş kendisine. Deprem bölgesindeyiz. Depremden dolayı biraz yardım almış ama şu an artık son hadlerine gelmiş, yardım bitmek üzere. Ne kadar kira ödedin burada?
650.
650. 2 ay sonra sözleşme mi yenileyeceksin?
Aynen, sözleşme bitiyor 1,5'la.
1500 olması planlanıyor anladığım kadarıyla.
Aynen öyle planladık.
Kardeşim desteklerinizi bekliyoruz. Bu ailenin ihtiyacı var. Düzenli olarak destek vereceğimiz bir aile. Evde erkek yok, çalışan bir erkek yok. Devletten aldığı 3500 lira mı?
3100 oluyor.
3150 lirayla geçinmeye çalışıyor.
Aynen.
Zaten yarısını da kiraya verecek. Gıda ihtiyaçlarını karşılamamız lazım. Temizlik ihtiyaçlarını karşılamamız lazım. Mümkünse bir buzdolabı olursa, Kilis ilindeyiz. Buzdolabını buraya teslim edecek birisi olursa adres paylaşımı yapabiliriz. Bunun dışında çocuklarımızın işte bayram geliyor. Bayramlıklar alınabilir. Asli ihtiyaçların karşılanması, faturaların ödenmesi, kiraların ödenmesi için sizlerden hem aynı hem nakdi yardım bekliyoruz kardeşlerim. Desteklerinizi artırarak devam ettirin. Çünkü depremden sonra biz bağış almakta zorlanıyoruz. Ama ihtiyaçlar bitmiyor. Yetimlerimizin, mevcut yetimlerimizin ihtiyaçları bitmiyor. Yeni yetimlerle de tanışıyoruz bu süreç içinde. Acil desteklere ihtiyaç var. Allah razı olsun kardeşlerim. Allah'a emanet olun.